Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olup MEBi ve O G M materyal sitelerinde yayımlanan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Y K S denemeleri T Y T dördüncü deneme matematik sorularını çözüyoruz. otuz dokuzuncu ve kırkıncı soruyu bu videoda çözüp matematikleri tamamlıyoruz. Bir sonraki videomuz fizik çözümleri olacak. Hocam tamamı nerede? Heh, hem matematik hem de fiziklere ulaşmak için arkadaşlar buraya oynatma listesi linki bırakıyorum. Videonun açıklama kısmında da var link. O linke tıkladığınızda hem bu testin matematik fizik hem de tüm T Y T'lerin arkadaşlar matematik fizik çözümlerine sırasıyla sıralanmış bir şekilde ulaşabilirsiniz. Oynatma listesi. Aynı oynatma listesinde A Y T'lerin de çözümleri var. Matematik niyetim tamamını çözmek arkadaşlar. Şimdilik dörtleri tamamlamış oluyoruz Allah'ın izniyle. Kanalımda şunlar da var arkadaşlar, bazıları. Dondurup bir bak. Videonun sonunda ayrıca bunları açıklayacağım sana. Çok işine yarar. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. otuz dokuzuncu soruyu okuyarak başlayalım bismillah. Der ki, ayrıt uzunlukları altı, sekiz, on birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kapalı bir kabın içinde bir miktar su bulunmaktadır. Kap tabanı farklı yüzeyler olacak şekilde masaya yerleştirildiğinde kap içindeki suyun yüksekliği değişmektedir. Bu su yüksekliğinin tabii ki değişir yani. Alabileceği en büyük değer x, en küçük değer y olmaktadır. Buna göre x bölü y değeri nedir? Sevgili arkadaşlar, üç boyutlu düşünebiliyor muyuz? Bu sorgulanmış. Bak. En düşük ne zaman olur söyle bana. Var mı oradan bir cevap? Söyleyeyim ben sana. Tık tık tık. Neler olup bittiğini de söyleyeyim de. Bak sevgili arkadaşım. Burası on. Burası sekiz. Şurası da sekiz olursa en düşük su seviyesi olur. Nasıl? Nereden bildin hocam? Ezbere konuşuyorsun. Arkadaşlar bak, şu yüzeyi suyu buraya kadar doldurduğumuzu düşünelim. Tamam mı? Buraya kadar su var. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar suyun hacmi nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. Ee, en küçük değer y dediğine göre bu H'ye tamam şöyle yap. Taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? Evet. Yani buradaki su taban alanı çarpı y kadar olacak. Sen taban alanını, bu volüm değil mi? Her bir seferde arkadaşlar bu volüm yani hacim birbirine eşit olacak. Taban alanı ne kadar çok ise y o kadar küçük olur. Bak en yükseği sekiz çarpı ondan bulursun. Velhasılı kelam sekiz çarpı on çarpı y buradaki suyun hacmidir. Bu işte eşittir. Suyu çevirdin. Ne zaman en düşüğünde olur? O zaman da işte en yüksek altı ile sekiz altıya gelirse değil mi? Bak bu sefer de şöyle.
Şöyle koyarsın. Taban alanı altıya sekiz olur. Taban alanın kırk sekiz olur değil mi? Yüksekliğin de x olur. En yükseğini de böyle bulursun. sekiz çarpı altı çarpı x. En yüksek değer dedik. Çaktın mı köfteyi? Güzel. Bak biz bunları şekille gösterdik. ÖSYM'nin silgisiyle, kırmızı kalemle, eşofmanlı Şevket Hoca'yla gösterdik. Olay budur arkadaşlar. X bölü Y'yi istiyordum. Bak Y'yi buraya bölme gönderiyorum. Gitti. sekizi buraya bölüm. altıyı buraya bölüm olarak gönderiyorum. Vedalaştık. X bölü Y sekizlerle de vedalaş. on bölü altıdır. Sadeleştirirsem beş bölü üçü kolaylıkla görürsün. otuz dokuz numaraya da Adana'yı yapıştırdık arkadaşlar. Anlaştık. Harikulade. Gel yine bize dikkat sorusu. E, hata yapmadan işlem yapmamız gereken bir e, soru arkadaşlar. Diyor ki bir dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları dört, güzel, e, on, şurası yani. Bunu da yazmış olalım. on, on iki, güzel, şurası da on iki arkadaşlar. Değil mi? Güzel. on iki. Dıp dıp dıp. Prizma on iki birim uzunluğundaki ayrıt boyunca ortasından kesilerek iki eş, iyi ki şekil çizmişler. Ben öyle bunu okusam şöyle kesiyorlar zannederdim. Değil mi? Ben bunu okusam böyle zannederdim ama on iki santimetrelik şeye paralel ayrıt boyunca değil mi? Öyle çizilmiş. Ya da bu yüzeye paralel. İki eşit parça üst üste yerleştirildiğinde bu blok oluşuyormuş. Güzel. Buna göre şekil birin yüzey alanının şekil ikinin yüzey alanı oranı ne ola ki? Arkadaşlar hazır şu bölünmüşleri şuraya bir yazalım. Bak buralar dört. Şu şeyleri de yaz. Burası on. Burası dört görüyorum. Burası on iki demiştik. Yani dur, şurası da on iki. Sen bir dur. Şimdi ben bunu kesersem şuralar beş beş olmaz mı? Evet. Bunları üst üste koymuşum bak. beş, beş. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunlar dört. Üzerinde de koydum. dört, dört. Al burası sekiz. Ben burayla uğraşacağım. Değil mi? Güzel. Buranın on iki olduğunu da biliyorum. Buna bozulmadık. Güzel. Gel şimdi, gel şimdi bunların arkadaşlar yüzey alanlarını hesaplayalım. Şimdi formül mormül ben sevmem biliyorsun. Ama formülde ne diyordu? iki çarpı A B artı B C artı A C falan. Ne o? Şu işte. Şu yüzeye bak. Bu yüzeyden kaç tane var? iki tane. Bir burada, bir burada. Peki şu yüzeyden iki tane. Bir burada, bir burada. Bundan da iki tane var. O, o zaman şöyle yazalım. iki tane, iki tane dört çarpı on ikiden var. Artı, şimdi iki çarpı bu. iki parantezini aldım yani. Sonra iki tane şundan var. dört çarpı on değil mi? Güzel. Artı iki tane de işte şu yüzeylerden var. on iki çarpı on. Tamam. Şimdi bak bunu dağıtırsan ne olur? iki çarpı bu, iki çarpı bu, iki çarpı bu. Bunun anlamı bu yani. Tamam mıyız? Tamamız.
Şekil birin yüzey alanı. Ha, bölü. Bak hazır burada bölü. Şimdi bu arkadaşa yazalım. Bak şu yandan kaç tane var? iki tane var. beş çarpı sekizden iki tane. İkiler vedalaşacağız yani. beş çarpı sekiz. Artı şu üst yüzeye bakalım. Üstte beş çarpı on iki. Güzel. İkincisi nerede? Şu altta. Değil mi? Bak bu altta. Ve hop bize doğru dönük olan sekiz çarpı on ikiden de iki tane. Değil mi? Harikulade. Olay budur arkadaşlar. Ha bir de yanılıp bir falan demeyin. Böyle kesimli durumlarda arkadaşlar yüzey alanları değişir. Aman ha. Çok dikkat. Bunu bunu oranlayacağım. Vedalaş, vedalaş iki ile. Şimdi bunları toplayalım. kırk sekiz, hatta yazayım ya. kırk sekiz, kırk ve yüz yirmi. Değil mi? Bölü. Topla bunları da yüz altmış, iki yüz sekiz. Bölü, bir dakika iki yüz sekiz mi? iki yüz sekiz. Allah, ha tamam. Şu aşağıyı topla kırk, altmış, aa, dop, dop, hadi şimşek. altı, doksan altı, güzel. yüz doksan altı. Cepte mi cepte. Şimdi sadeleştirme yeteneklerimizi kullanıyoruz. Böl ikiye böl ikiye. yüz dört ve doksan sekiz. Nasıl kolay buluyorum? Biraz zordur. iki yüze bölsem yüz yapardı. dört eksik, dördün yarısı da iki, iki eksik yani. Tamam mı? Hala bölünüyorlar. Böl ikiye böl ikiye elli iki, kırk dokuz. Artık aralarında asal ve cevap anahtarında mevcut arkadaş. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Oh diyoruz, çok şükür diyoruz, hallediyoruz. Genelde böyle yanal yüzey falan hesaplarken sen de böyle tara ama çok boğma şekli. Tamam mı? Şekli çok boğmadan işlemlerini yapmaya çalış. Üç boyutlu düşünmeyi de asla unutma. Ee, mühendislik çalışmaları, işte doktorlar, sayısal bölümler için üç boyutlu düşünme çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere böylelikle bu testi tamamladık. Hocam ben ilk kez bu videoyu açıyorum. Tamamı nerede? Videonun başında anlattım. Tekrar söyleyeyim. Videonun açıklamalar kısmında link var. Oynatma listesi linki. O linke tıkla tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oynatma listesi lömbürdenek geliyor. Hem bu test hem de tüm T Y T'lerin matematik fizik çözümleri var. Mesela bu videodan sonra hemen fizik çözümleri başlıyor olacak. Aynı zamanda aynı oynatma listesinde arkadaşlar A Y T denemelerinde tamamı var. Mesela fizikten hemen sonra da dört A Y T'nin ilk videosuyla karşılaşın. Tüm A Y T matematikler. Videonun başında söylediğim üzere şunlar da arkadaşlar kanalımdaki bazı oynatma listeleri. Bunlar da çok işine yarar. Örneğin bak deneme çözmek istiyorsan üç adım denemeler var. T Y T, A Y T, M E B'in daha önceden yayınladığı. Başka O G M'nin yayınladığı başka denemeler var mesela. Onlar da var kanalımda. Hepsi konu anlatımlı, çözümlü. Bak bunlar da konu taramalar, efsane testlerdir. Bu testleri çözerek sınava giren bir kişi iddia ediyorum altı yedi adım önden girer sınava. Çok iddialıyım.
Benim kanalımda hepsinin konu anlatımlı çözümleri var. Ha aralarında bazı dıbı dıbı sorular olabilir ama genel itibariyle yüzde doksan üzerinde çok çok kaliteli sorular var. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmımızın ve matematik e, testinin çözümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.